Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olup beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimler açarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte TÜPRAŞ, Türk Hava Yolları, SASA e, ve Enerjisa'ya bakacağız arkadaşlar. Bir de şok marketlere bakacağız. Şunu da şöyle arada işaretleyelim. Bu hisselere bugün bakacağız arkadaşlar. Ve şöyle bir şey de yapacağız bundan sonraki günlerde. Bir Excel üzerinden bir dosya hazırladım arkadaşlar. Bunun üzerinde TÜPRAŞ ve şok marketleri e, incelemeye aldım. Ee, önümüzdeki hafta sonunda da bazı hisseleri bu listeye eklemeye çalışacağım. E, şu anda Enerjisa'yı da yazdım fakat Enerjisa'da tam emin değilim. Hafta sonu çıkartabilirim. E, TÜPRAŞ ve Şok Marketler sistem benim e, nasıl diyeyim portföyümde olan iki, his, iki hisseydi arkadaşlar. Bunları da bu sebepten buraya ekledim. E, burada göreceğimiz alım fiyatı, yani bugünkü fiyatları, e, alım yaptığımız yerdeki fiyatları göreceğiz. Son fiyatları göreceğiz. E, bu son fiyatlar internet üzerinden güncelleniyor arkadaşlar. Ben herhangi bir güncelleme yapmıyorum. Bu şekilde e, Excel dosyasını güncelledim. E, son fiyatları internet üzerinden çekecek. Bizim olası kar, e, kar zararımızı buradan gösterecek. Stop loss'lar belirleyeceğiz arkadaşlar. Stop loss'lardan oluşabilecek olası zararlarımız da burada gözükecek arkadaşlar. E, hedef fiyatlarımız olacak ve hedef fiyatları işimiz e, için eğer bu hedef fiyatlara ulaşırsa olası karlarımız da burada gözükecek. Bu e, Excel'e eklemeler hafta sonu yapmayı düşünüyorum. Eğer sizin de bu hissede olabilir diyebileceğiniz hisseler varsa aşağıda yorumlar kısmına yazabilirsiniz, belirtebilirsiniz. Hafta sonu bazı hisseleri inceleyeceğim. Ona göre e, bu Excel dosyasına eklemeye çalışacağım arkadaşlar. İleriki günlerde şurada gördüğünüz gibi dolar da var. Bu dolar da internet üzerinden çekiliyor. Ben herhangi bir oynama yapmıyorum. E, dolar karşısındaki değerlerini de hesaplayan bir e, sistem de kuracağım arkadaşlar Excel üzerinden önümüzdeki günlerde. E, dolar karşısında nasıl bir e, hareket e, sergiliyor onu da göreceğiz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde e, ilk önce TÜPRAŞ ve Şok Marketlerle başlayalım arkadaşlar isterseniz. Bunlar bizim e, bildiğiniz gibi Excel üzerinde olan iki hissemiz. Bunlar da e, bu iki hisseye de önem veriyorum. TÜPRAŞ ve Şok Marketler ikisine de önem veriyorum arkadaşlar. TÜPRAŞ için hedef fiyatımız burada gözüken yüz sekiz T L. Şok Marketleri için kırk sekiz T L gibi bir hedefimiz var arkadaşlar. TÜPRAŞ'ın yüzde yirmi olası karı var. Şok Marketlerin yüzde yirmi iki nokta on dört olası karı var arkadaşlar. Bu ortadaki benim alım yaptığım zamandı. Bu TÜPRAŞ'ta benim alım yaptığım zaman. Hatta şu anda TÜPRAŞ'ta zarardayız. yüzde iki civarında bir zararımız var arkadaşlar. Şok Marketler güzel bir kar açıkladı bizim için. yüzde otuz bir civarında bir, bir karımız var Şok Marketlerde arkadaşlar. E, diyeceğimiz gibi bu noktadan, yani bu noktadan ilerisi için e, Şok Marketlerin yüzde yirmi iki, e, TÜPRAŞ'ın da yüzde yirmilik bir potansiyeli var arkadaşlar. E, ben TÜPRAŞ'ın önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki bir iki haftada veya üç hafta içerisinde yukarı yönlü bir hareket yapmasını bekliyorum. Bakalım e, beklediğimiz olacak mı? Hemen TÜPRAŞ'ın hissesiyle başlayalım arkadaşlar. TÜPRAŞ'ta gördüğünüz gibi şu anda e, seksen sekiz nokta otuz T L bandında hareket ediyor arkadaşlar.
Daha önce söylemiştik, bir fincan kulpu oluşuyor. Fincanın e, kulbunu oluşturmaya gidiyor demiştik. E, bu nokta özellikle doksan iki nokta doksan yani doksan üç T L'nin üzerindeki kapanışlar TÜPRAŞ için çok önemli olacak. Yukarı doğru hareketlerini hızlandırabileceğini düşünüyorum. Bu noktada yukarı doğru yapacağı hareketlerde yüz on nokta dokuz T L bandı bizim için bir hedef noktası olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şu anda Tüpraş'tan bu noktalardan tepki almasını bekliyorum. Bu noktaların altında seksen altı nokta altmış beş T L bandı özellikle. Bu noktalardan eğer bu noktalara gelirse yukarı doğru bir tepki almasını bekliyorum arkadaşlar. TÜPRAŞ için yukarı yapacağı hareketlerde yani fincanın kulbunu tamamlayacaktır. Yukarıda doksan iki nokta doksan T L, yeniden söylüyorum doksan iki nokta doksan yani doksan üç T L'nin üzerindeki kapanışlar yönünü Tüpraş'ın yukarı doğru çevirecektir. Önü biraz daha açık gözüküyor. yüz on nokta dokuz T L bandına doğru da ilerleyebilir. Tüpraş'tan sonra e, hangisine bakalım? Türk Hava Yolları'na da bakalım. Türk Hava Yolları için bir Fibonacci düzeltmesi çizdiğimiz arkadaşlar iki yüz yirmi dört nokta sekiz T L bandı önemli bir nokta olarak karşımıza çıkmış. Bu noktalara gelemeden yeniden yönünü aşağı doğru çevirmiş. Bu noktalarda güç topluyor olabilir. Dikkat etmek lazım. Bir yaz dönemine giriyoruz. E, genellikle yaz döneminde Tavhil'de olsun, Pegasus'ta olsun, Türk Hava Yolları olsun yani hava yolu şirketleri yukarı yönlü hareketler yapmaya başlıyordu. Zaten bunu da yaptılar. Yeniden yönünü yukarı doğru çevirmiş. Türk Hava Yolları'nın bir günlük grafiğine de bakalım. Bir günlük grafiğinde arkadaşlar artık yirmi günlük ortalamadan gitgide uzaklaşmış. Buna dikkat etmek lazım. Bir e, düzeltme hareketi yapabilir. iki yüz on üç T L'den iki yüz T L bandına doğru bile geri çekilme yapabilir veya bu noktalardan yeni yönünü yukarı doğru da çevirebilir. Dikkat etmek lazım. yirmi günlük ortalamaya gerçekten çok fazla uzakta duruyor arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Aşağı doğru olası bir geri çekilmelerde yani bir haber akışı olur, bir şey olur. BIST yüzde bir çok sert bir geri çekilme olur. Çok hızlı bir şekilde geri çekilebilir Türk Hava Yolları. Buna dikkat edin. Fakat bu noktalardan yeniden yönünü yukarı doğru çevirirse iki yüz yirmi dört T L yeniden bizim hedef noktamız olacaktır. Bu noktayı bir daha yönünü yeniden yukarı çevirdiğinde kırmasının ben biraz zor olduğunu düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki günler Türk Hava Yolları için bizim için ne getirecek? Bir günlükte dikkat etmek gerekiyor Türk Hava Yolları'na. Düşüşler biraz sıkıntı olabilir. dört saatlik grafiğine bakacak olursak bir güç toplayıp bir yön belirleme aşamasına girmiş duruyor arkadaşlar Türk Hava Yolları. Öbür hafta salı çarşamba günü önemli hareketler yapabilir diye düşünüyorum. Bunu teknik analizden söylüyorum arkadaşlar. E, Şok Market'e geçelim sonra Türk Hava Yolları'ndan sonra. Şok Marketler bildiğiniz gibi arkadaşlar bizim e, Excel dosyamızda, dosyamızda olan hisselerden bir tanesi şu nokta, yani otuz üç, otuz dokuz nokta otuz T L bandından bir alım yapmış olsak şu anda sıfır nokta yirmi e, zarardaydık. Fakat e, hedef noktamız bildiğiniz gibi kırk sekiz T L arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim. Bu noktalardan yukarı doğru yapacağı hareketlerde kırk sekiz T L bandını hedefleyecektir arkadaşlar şok marketler. Olası karı bu noktalardan yüzde yirmi iki bandında bir olası kar gösteriyor. Tabii dikkat etmek lazım. otuz yedi nokta doksan dört T L bandı bizim için önemli bir nokta. Bu noktaların aşağısına da bir iğnelemeler de yapabilir. Buna da dikkat etmek lazım. Fakat yani otuz yedi nokta doksan, otuz yedi nokta sekize stop loss demişim. yüzde dört civarında bir, e, zarar olur. Buna dikkat etmek lazım şok marketler için. Şok marketlerde Son bir iki haftadır çok güzel ilerleyen hisselerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi gün içerisinde neredeyse son bir iki haftadır daha kırmızı mum yakmamış arkadaşlar. Buna da dikkat edin, geri çekilmeler e, hoş olmayabilir diyebilirim. Bir de Sasa'ya da bakalım. Şok marketlerden sonra bir de Sasa'ya da bakalım. Sasa için verdiğimiz bir nokta vardı. Bu noktanın üzerinde maalesef kapanış yapamadı ve yeniden yönünü aşağı doğru çevirdi arkadaşlar Sasa'da. Şu anda hem Ichimoku bulutunun içerisinde yeniden girdi arkadaşlar. Fakat yirmi günlük ortalamanın geçtiği yer elli sekiz nokta seksen beş T L bandı. Bu nokta bizim için önemli bir nokta gibi duruyor dört saatlik grafikte. Bu noktalardan tepki alıp yönünü yukarı doğru çevirebilir. Yeniden yönünü yukarı doğru çevirdiğinde altmış nokta doksan beş, altmış bir T L bandı bizim için önemli bir nokta olarak yeniden gözüküyor arkadaşlar. Şu noktaya bakacak olursak, bakın şu noktaya bakacak olursak artık hacim gitgide düşmeye başlamış. Bu noktalardan bir toparlanma, yeniden yönünü yukarı doğru çevirme gibi bir olasılık da olabilir. Buna da dikkat etmek lazım. Sasa'dan sonra hızlı bir şekilde neye geçelim? Ne demiştik en son biz? Bir de Astor mu demiştik? Tam hatırlayamadım ama. Ha, bir de Enerjisa demiştik galiba. Enerjisa'ya da bakalım arkadaşlar. Enerjisa'da son günlerde güzel hareket eden, yani son bir iki gündür çok güzel hareket eden hisselerden bir tanesi oldum. otuz sekiz nokta seksen sekiz T L var. Bakın bu aynı bu grafik arkadaşlar Tüpraş'ta da vardı. Bu noktaya geçtiğinde Tüpraş'tan da böyle yukarı doğru bir hareketler bekliyorum. Fakat o ne zaman olur? O fincanın kulbunu ne zaman oluşturur? Bunu tahmin etmek biraz zor. Belki bir hafta sonra, belki iki hafta sonra yapacak onu. Onu bilemiyoruz arkadaşlar. Şimdi Enerjisa'ya bakalım. Enerjisa için otuz sekiz nokta seksen sekiz T L, yani otuz dokuz T L bandı önemli bir noktaydı. Bu noktanın üzerine kendini attı. Yukarıda kırk yedi nokta on sekiz T L gibi bir hedef noktası var arkadaşlar bu noktalara doğru. Aşağı doğru geldiğinde yeniden otuz sekiz nokta seksen sekiz T L bandı önemli bir destek noktası olarak karşımıza çıkacak gibi duruyor. Bir günlük grafiğine de bakalım Enerjisa'nın. Enerjisa'da yirmi günlük grafikten çok uzaklaşmış durumda. Yani buna dikkat edin arkadaşlar. Geri çekilmeler çok can sıkıcı olabilir. E, bunu dikkat edin. E, bunu söyleyebilirim. Enerjisa'nın bu noktadan sonraki e, Excel grafiğine bakalım biz bir. Enerjisa'yı yani bugün almış olsanız kırk T L bandından almış olsanız hedef fiyatımız kırk yedi nokta on sekiz, yüzde on yedi nokta doksan beş gibi bir e, gelir elde edebilirsiniz. Eğer kırk yedi nokta on sekiz T L hedefi gelirse arkadaşlar. Bu noktadan gelmeyebilir. yirmi günlük ortalamadan Enerjisa iyice uzaklaşmış. İllaki bir e, satış düzeltmesi de yiyebilir diye düşünüyorum. Enerjisa'nın bu noktalarda bakalım önümüzdeki günler bizim için neler gösterecek. Eğer bu noktadan almış olsanız, yani otuz sekiz nokta sekizin altına doğru bir stop loss koymuş olursanız ise şu noktada olası zararda yüzde üç gibi bir zarar gösteriyor arkadaşlar bize.
Bakalım Enerjisa dediğimiz gibi şu anda yirmi günlük ortalamadan çok fazla uzaklaşmış durumda. Dikkat edilmesi lazım. Geri dönüşler gerçekten can sıkıcı olabilir. Enerjisa'dan sonra bir de Astor'a bakalım. Astor için bildiğiniz gibi daha önce dünkü videomuzda da söylemiştik. seksen altı T L bandı önemli bir nokta. Bu noktaya geldi. Ee, bu noktadan aşağı doğru yeniden yönünü aşağı doğru çevirdi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu noktaları iğneleme yaptı. Yönünü aşağı doğru çevirdi. Bu noktaya henüz kırabilmiş değil. Astor'a da dikkat etmek lazım. Ee, biraz daha akümüle olduğu zaman denenebilir gibi duruyor Astor. Yani bu noktalardan e, bu hareketi yaptı. Yeniden yetmiş dokuz T L, seksen T L bandına geldiğinde Astor için denenebilir gibi duruyor. Fakat seksen altı T L'nin üzerine çıkmadığı sürece aşağı doğru baskı artacaktır. seksen altı T L'nin üzerine çıktığında da rahatlama olacaktır arkadaşlar. seksen altı T L bandını artık bir e, alt noktada destek noktası olarak e, sürdürecektir arkadaşlar. E, şimdilik hisselerde diyeceklerimiz bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna ve e, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğimiz gibi bir e, Excel çalışması yapıyoruz. E, burada bazı hisselerimiz olacak. Bunları takip edeceğiz arkadaşlar. E, bir ay sonra eklemeler yapabiliriz, çıkartmalar yapabiliriz. Tabii hafta sonu da eklemeler yapacağız. E, bakalım bu ay içerisinde eklemeler yapacağız, çıkartmalar yapacağız. Olası karlarımıza bakacağız. Biraz daha böyle nasıl diyelim derli toplu şekilde ilerlemeye çalışacağız arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu, bu Excel dosyasında olmasını istediğiniz hisseleri de aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Tabii burada söylediğim şeyler arkadaşlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi görüşlerim ve fikirlerimdir. Sadece burada bir e, teknik analiz yapmaya çalışıyoruz. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hayırlı günler, bol kazançlar.